1 Mayıs coşkusu İskenderun'da da yoğun şekilde kutlanıyor. 1 Mayıs'ta ilk olarak Hak İş'e bağlı sendikalar anıt alanında bir araya gelerek burada davullu zurnalı kutlama gerçekleştirdiler. Farklı kollardan oluşan sendika temsilcileri ve üyeleri bir araya gelip halay çekip oyunlar oynadı. Hak İş Konfederasyonu İl Başkanı ve Özçelik İş Sendikası İskenderun Şube Başkanı Mehmet Güngör, katılım gösteren tüm sendikalar adına basın açıklamasını okudu.
Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü kutlu olsun.
Güngör, bizler Türkiye'nin bütün emekçileri, kadınları, erkekleri, gençleri, emeklileri, yaşlıları, engellileri, işsizleri, yoksulları, meslek sahipleri olarak tüm dünya emekçileriyle birlikte bugün yine 1 Mayıs'ta birlikteyiz diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Tüm dünya emekçileriyle birlikte bugün yine 1 Mayıs'ta birlikteyiz. Hak İş olarak 1 Mayıs ruhunu en güçlü şekilde yansıtmak için ekranlarda, dijital platformlarda, illerde ve her yerdeyiz. Salgının etkilerinin devam etmesi nedeniyle emekçi kardeşlerimizle omuz omuza alanlarda olamasak da 1 Mayıs Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü'nde emekçilerin hakkı için daha fazla gelir güvencesi ve adaletin tesis edilmesi için, sosyal ve ekonomik refah için, sorunların çözümü için taleplerimizi Türkiye'de 81 ilde ve dijital platformlarda sunuyoruz. Hak İş olarak 1 Mayıs Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü'nde tüm emekçilerimiz için daha fazla iş ve gelir güvencesi istiyoruz. Geçici ve mevsimlik işçilerin sorunlarının çözüme kavuşturulmasını istiyoruz. Herkes için düzenli asgari gelir yardımı sisteminin kurulmasını istiyoruz. Güvenceli esneklik düzenlemelerin insana yakışır iş çerçevesinde ele alınmasını istiyoruz. Mevcut iş yerlerinin ve çalışanların dijitalleşmeye ve yeşil dönüşüme uyum sağlayabilmeleri için adil bir geçişi mümkün kılacak politikaların hayata geçirilmesini istiyoruz. Kamu çerçeve protokolünün kalan maddelerinin uygulanmasını talep ediyoruz.